Merhaba Yengeç burçları. Bakalım bu haftaki açılımınız size neler söyleyecek? Tarot'tan ne mesajlar alacaksınız? Evet, şimdi ilk kart kök çakra ile ilgili. İhtiyaç duyduğunuz şey nedir? Sizi dengeye kavuşturacak olan şey nedir? Onunla ilgili olacak. Tılsım şövalyesini, şey, tılsım prensini görüyoruz. yirmi yaş civarındaki genç insanlar ya da çocuklarla ilgili konuları anlatıyor tabii ki. Belki de böyle bir kişi, böyle bir kişiye belki de ulaşmak istiyorsunuz. İhtiyaç duyduğunuz şey bu olabilir. Ya da onun söylediği bazı şeyler sizi tam da ihtiyacınız olduğu, tam da ihtiyacınızın olduğu şeyleri söylerken bulursunuz ve size bir denge katar mesela. Şimdi onun haricinde tabii ki yapmak istediğiniz şeylerle ilgili bakın. Ulaşılabilir hedefler belirleyin kendinize diyor. Belki de ihtiyaç duyduğunuz şey budur. Yapmak istediğiniz büyük bir şey vardır sizin ama bunu parçalara bölmeniz gerekiyor olabilir. Yani bu şekilde daha e, kolay ilerleyeceksiniz. Çünkü hepsini bir anda e, nasıl yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. O yüzden e, burada ulaşılabilir hedefler belirleyin kendinize. Bunu e, bunları gerçekleştirdikten sonra e, hem bir özgüven kazanırsınız hem de bir çevrenize bakarsınız. Şöyle yeni bir plan yaparsınız, yeni bir ulaşılabilir hedef vesaire. Bu şekilde adım adım ilerlemenizin çok daha kolay olacağını söylüyor. Onun haricinde bugünlerde karşınıza çıkan seçeneklerde güzel ya da estetik olanlardan ziyade faydalı, işe yarar, pratik olan seçenekleri tercih etmeniz gerektiğini, bunların daha iyi sonuçlar getireceğini de söylüyor. Belki de burada tabii kendimizi acemi hissettiğimiz, çok da fazla fikrimizin olmadığı bazı yeni konularla da karşılaşabiliriz. Bunlar belki de ihtiyaç duyduğumuz şeydir. Öğrenmemiz gereken, merak et, merak ettiğimiz bazı şeyler vardır mesela. Bunlara bir kulak kabartın diyor. Yani es geçmeyin bunları ve hatta abartın bu konuyu, araştırın. Yani bu konudaki hikayeleri dinleyin. Belki de başarı hikayelerini, başarısızlık hikayelerini dinleyin. Boşlukları doldurmaya çalışın. Fikir yürütün diyor yani burada. Yani o yüzden e, burada biraz öğrenmeye, kavramaya, e, değerlendirmeye, e, biraz daha belki de e, enerjinizi vermeniz gerekiyor olabilir. Gelelim ikinci çakraya.
Arzularınız, istekleriniz, yaratıcılıkla ilgili e, gündeminiz. Şimdi belki de bakın ailenizle e, bir arada olacak olabilirsiniz ya da kendinize ait hissettiğiniz kişilerle. E, burada tabii çok sevdiğiniz, benimsediğiniz, aileniz gibi gördüğünüz arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınızla belki de bir araya gelecek olabilirsiniz. E, onlarla bir arada olmak istiyor olabilirsiniz. Burada bir ekip ruhunun önemli olduğunu söylüyor. Yani belki de siz e, kendi istekleriniz, e, bunlara e, ya da ihtiyaçlarınız, e, bunlara odaklı e, olabilirsiniz. Ama e, burada grubun faydası, belki de o gruba dahil olduğunuzu bir şekilde hissettirmeniz gerekiyor. Sözlerinizle, davranışlarınızla onları ne kadar önemsediğiniz, ne kadar benimsediğinizi belki de fark ettirmeniz gerekiyor. Bugünlerde bunu belki de görmeye ihtiyaç duyuyor olabilirler ya da belki bazı ortak kararlar alınmıştır. Bunları unutabilirsiniz bakın. O yüzden bu konularda da uyanık olun. Yani mutlaka e, o ortak kararlara e, uygun davranmaya gayret edin. Bu konuda bilinçli olun diyor. Üçüncü çakra, göbek çakrası, sizi güçlü yapacak olan, belki de hazmetmeniz, kabul etmeniz gereken, kararlı olmanız gereken konu nedir? İmparatoriçe kartı. Duygulu, tutkulu, zarif bir kadını anlatıyor. Belki de böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Bu konular size yardımcı olabilir. Onun haricinde burada tabii bolluğun, bereketin kartıdır. Yani burada tabii ki aşk konuları da anlatılıyor olabilir. Parayla, maddi konularla da ilgili konular e, olabilir burada. E, yani bu konularda belki de e, hani seçeneklerinizin e, sizin istediğinizden daha fazla olduğunu fark edebilirsiniz. Yani bazı seçimler yapmanız gerekiyordur mesela. Burada önünüzde bir sürü hani güzel seçenek vardır. Hangisini tercih edeceğinizi şaşırmışsınızdır mesela burada. Yani o yüzden burada belki de hani desteklemek, uyumlu olmak, efendim yardımcı olmak konular ön planda olduğu için yani burada o seçenekler belki de başkalarının yararına ne şekilde olumlu sonuç verebilir? Bunları belki de dikkate almanız gerekiyor olabilir. Bunlar daha iyi sonuç verebilir. Çünkü yani bu şekilde davrandığınızda siz kendi yolunuzu açacaksınız, kendi işinizi kolaylaştıracaksınız der. Yani uyumlu olursanız, pozitif tarafta kendinizi tutmaya gayret ederseniz. Çünkü hani burada belki de bazı şeyler olmuştur. Bunların belki de hani bedelini ödetme, e, cezalandırma eğiliminde de olabiliriz. İmparatoriçeyiz sonuç olarak biz, yani o pozisyonumuz sağlam bizim orada ama sonuç olarak bunu yaparsak karşımızdaki kişiyi göremeyeceğimiz kadar uzaklara fırlatabiliriz.
Yani o yüzden e, elimizin ayarı olmayabilir bu konuda. O yüzden kendimizi pozitif tarafta tutmaya bize zor gelse de e, gayret etmeliyiz der İmparatoriçe kartı. E, dediğim gibi yani burada e, e, aşkın e, ya da işte maddi konuların e, sizin aranız, aradığınızdan çok daha fazla hayatınızda var olduğunu fark ettiğiniz ya da fark etmeniz gerekiyor belki de yani. Yani böyle iyi bir pozisyonda olduğunuzu fark etmeniz gerekiyor. Sizi güçlü yapacak olan, hazmetmeniz, kabul etmeniz gereken şey de bu olabilir. Yani böyle olduğu için de desteklemeniz gerekiyor. Yani, yani çok seviliyorsunuz, o halde sevginizi gösterin. Ya da işte bazı maddi konularla ilgili mutlaka para olmak zorunda değil bu ama hani para açısından da yine çok iyi bir pozisyondaysanız hani bunları da yine desteklemek için, başkalarına yardımcı olmak için kullanın. Ya da diğer koşullarınız işte e, neyi paylaşabiliyorsanız e, bunları da e, paylaşmak, desteklemek, yardımcı olmak şeklinde kullanmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Gelelim dördüncü çakraya, sevgi, aşk konularındaki gündeminize. Kupa yedilisi, artık bir sınama zamanı, adım atma zamanı diyor kupa yedilisi. Şimdi belki de bu konularda yapmak istediğiniz bazı şeyler var, bazı adımlar atmak istiyorsunuz ve bunları belki de kafanızda uzun zamandır döndürdünüz, dolaştırdınız. Tüm aşamalarıyla belki de ne söyleyeceksiniz, ne yapacaksınız, bunları güzel bir şekilde planladınız belki de. Ama artık sınayın bakalım bunu bir oluyor mu, olmuyor mu? Yani artık daha fazla oyalanmayın diyor kupa yedilisi. Çünkü bazı konularda, bazı aşamalarda, bazı detaylarda yanılıyor olabilirsiniz. Şimdi e, burada kupa yedilisi hayallerinize inanın der. Yani burada belki de bilinçli olarak da hayal kurmanız gerekiyor olabilir. Tabii bu da bir başka e, tarafı da. E, hayal kurmaya zorlamalısınız belki de kendinizi. Yani hayal kuramıyorsanız da bu konuda belki de biraz bir değerlendirme yapmanız gerekebilir. E, şimdi onun haricinde dediğim gibi hayalleriniz gerçekçi gelmeyebilir ama hayallerinize inanın. Bunu gerçekleştirebilirsiniz diyor. Onun haricinde fakat e, hani adım atıp da bir başlangıç yaptığınız anda e, hangi konularda, hangi aşamalarda yanıldığınızı da fark edeceksiniz. Aşırı hırslı olmayın, inatçı olmayın diyor burada. Çünkü sadece sizi bağlayan bir şey yok burada. E, o yüzden belki de burada yanlış bildiğiniz bazı şeyler var. E, yanlış tahminlerde bulundunuz belki de. E, Ondan dolayı en azından bunları görme şansıdır ama. Adım atın ki oyalanmayın daha fazla e, dediğim o yani. E, Hangi konuda aksıyor? Hangi noktada aksıyor bu plan? Yani ondan dolayı burada belki de partneriniz size bazı e, bu konularda yardımcı da olabilir. Yeniden güncellersiniz planınızı e, ya da e, biraz e, e, buradan Yani o anda belki de e, bazı müdahaleler olabilir. Esnetebilirsiniz yani planınızı. Hangi detay e, orada sizin bildiğiniz gibi değilmiş. Hemen orada bir değerlendirme yapıp planınızı yeniden güncelleyip devam da edebilirsiniz. Yani yeter ki burada e, hani aşırı hırslı, inatçı olmayın diyoruz. Gelelim beşinci çakraya, Boğaz çakrası. İletişim konularındaki gündeminiz nedir bakalım. Ay kartı. Şimdi ay kartı, bakın istediğiniz bir şey olduğunu ama bir korkunuzla yüzleşmekten e, korktuğunuz için <laughs> diyelim, e, bundan vazgeçmek üzere olduğunuzu söylüyor. Yani yeter ki o korkunuzla <clears throat> karşılaşmayın, isteğinizden de vazgeçiyorsunuz yani. Şimdi ay kartı diyor ki bakın siz eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz ki. Yani nereye kadar kaçacaksınız? Sonuç olarak e, cesur olun. Sezgileriniz size zaten cesaret de verecek. E, ve e, mutlaka yani bu istediğiniz şeyi e, yapmalısınız diyor yani ay kartı. Vazgeçmeyin, akışta kalın. Burada belki de planlanmış bir şeydir bu. Ee, ve zaman yaklaştıkça da sizdeki gerilim artıyordur. Bazı planlar yapıyorsunuzdur. Mesela ne yapsam da kaçsam acaba falan diye. Ama sonuç olarak burada düşündüğünüz, o planladığınız hiçbir şeyi de gerçekleştiremeyebilirsiniz. Bakın kupa yedilisi de burada tam yanında. Ondan dolayı yani burada artık zihninizde döndürüp dolaştırmayın yani bu size endişe veren, korku veren, sizi geren bu konulardan uzaklaşın. Harekete geçin, adım atın ve orada korkularınızın, endişelerinizin gerçekleşmediğini görmenizin de ötesinde orada çok güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Size çok, çok mutluluk verecek ya da başarılı bir sonuç elde edeceğiniz güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz diyor ay kartı. Hatta belki de tabii yaratıcılığın su yüzüne çıktığı zamanları da anlatır. E, aklınıza çok güzel parlak fikirler de gelebilir ayrıca. Gelelim altıncı çakraya. Gizli olan, farkında olmadığımız, belki de fark edemediğimiz e, ya da sürpriz gelişme niteliğindeki konu kupa sekizlisi. Şimdi burada bir vazgeçiş görüyoruz. Bizim için çok önemli olan, çok sevdiğimiz bir şeye ya da bir kişiye artık sırtımızı dönüp gidiyoruz. Aslında çok fazla zamanımızı vermiştik, çok fazla emek vermiştik. Bizim için çok önemliydi ama bir noktada vazgeçtik ve sırtımızı dönüp gittik burada. Şimdi kupa sekizlisi öncelikli olarak diyor ki yanlış bir zamanda mı vazgeçtiniz acaba? Yani siz aslında daha fazla söylememe gerek yok, daha fazla çabalamama gerek yok e, diye düşündünüz ama aslında biraz daha çabalamalıydınız. Bir adım kalmıştı çünkü mutluluğa, memnuniyete. Yani dokuzlu olacaktı burada, kupa dokuzlusu olacaktı aslında. Bir adım daha atsaydınız, bir kupa daha koysaydınız buraya. O yüzden bugünlerde bu konuları biraz belki de değerlendirmeniz gerekiyor olabilir. Yani artık gerek yok dediğiniz noktada belki gerek vardır yani. Hani kendinizi bu konularda belki de disipline etmeniz gerekiyor olabilir. En azından karamsar olduğunuzu kabul edin diyor. Yani ben ne yaparsam da zaten istediğim şeyi kabul ettiremeyeceğim ki, yaptıramayacağım ki diye düşünüyorsunuz belki de. Ama yanılıyor olabilirsiniz. Çabalayın, mücadele etmeye devam edin diyor. Gelelim yedinci çakraya. Bize farkındalık katacak, bilgelik kazandıracak, belki de ufkumuzu açacak olan gündemimiz, konumuz nedir? Kupa dokuzlusu. Mutluluğun, memnuniyetin kartı da hemen sonrasında. Şimdi tabii burada belki de çok sevdiğimiz, çok önem verdiğimiz, benimsediğimiz kişilerden bizim ne kadar önemli olduğumuzu duyarız. Bunun sevincini, mutluluğunu yaşarız. Ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığımız işler vardır. Bunlarla vakit geçiririz ve zamanın nasıl akıp geçtiğini anlayamayız. Burada bir duygusal tatminden bahsediliyor yani. Kendimizi çok iyi hissettiğimiz, güzel, hoş vakit geçirdiğimiz bir zamanı anlatıyor. Şimdi buradaki tavsiye konusu bakın, bu konularla ilgili bugünlerde belki de sabrınızı zorlayacak ya da sizi test edecek olabilir. Yani bu konular yargılayıcı, suçlayıcı ya da aşırı kontrolcü olmadığınızdan emin olun. Yani burada tabii ki bu duygusal tatmin yaşıyorsunuz, çok güzel ama devam etmesi için de yani bir sorumluluğumuz var sonuç olarak. Yani onlara karşı anlayışlı olmamız gerektiğini, esnek olmamız gerektiğini, bize ters gelse de ya da bize garip gelse de, bizim için yanlış olsa da yani onlara karşı bugünlerde biraz daha anlayışlı, daha şefkatli olmamız gerektiğini söylüyor Kupa dokuzlusu. Şöyle bir açılımın geneline bakalım son olarak. Genel olarak objektife bakar vaziyette. Hiçbiri birinin sebebi sonucu değil gibi gözüküyor. Demek ki yani bugünlerde farklı gündemleri bir arada yaşayacak olabilirsiniz. Birbirinden bağımsız konular bir arada, yani yoğun bir gündem olabilir diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.